Nasılsın?
İyiyim.
İyi misin? Gel yanıma. Gel. Seninle küçük bir oyun oynayalım mı?
İstemiyorum.
Ama sana çok tatlı bir oyun oynatacağım. Olur mu? Gel bak bakayım bana be.
Olur.
İki tane elimden bir tanesini seçer misin? Bu. Sana buradan şöyle Nossopremium'dan tatlı vereyim. <laughs> Senin ismin ne?
Ela.
Ela. Kaç yaşındasın sen? Sana bir de şöyle tatlı bir oyuncak vereyim mi?
Olur.
Olur. Buradan kameraya el sallayalım mı? Hı hı. Oyunu sevdin mi?
Hı hı.
Hı hı. Bir kere öpebilir miyim seni? Oh, çok tatlısın maşallah. Bize söylemek istediğin başka bir şey var mı?
Yok.
Yok. Tamam. Öpüyorum seni. Görüşürüz. Kameraya el salla. Burada. Bay bay.